Bugün size güzel bir spagetti tarifi veriyoruz arkadaşlar. Evet, sosumuz hazırlanıyor. Acı biber, normal biber, domates rendesi, el rendesiyle ayarlıyoruz. Evet. Domatesi, biberi biraz bol oldu mu süper oluyor. Bir de acılı acılı oldu mu var ya, of. Evet, karabiberimizi de döküyoruz. Biz acı sevdiğimiz için biraz karabiberi, pul biberi fazla oluyor arkadaşlar.
Domates salçası.
Evet. Bu domates salçası. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet. <clears throat> Şimdi biber atıyoruz.
Pul biberi koyuyoruz.
Hı hı. Biber salçası da koyuyor musun?
He, Koyuyorum.
Yok. Heh, tamam. Bunu bu şekilde bir yerseniz arkadaşlar, bu da biber salçası. Başka türlü makarna yemez olursunuz. Benim oğlan Adana'da geldi mi mutlaka annesine bunu yaptırıyor.
Evet.
Bu makarnayı <laughs> vallahi biz de çok seviyoruz. Acılı acılı var ya, harika oluyor. Evet, sosumuz kıvamına geldi. Makarnamızı boca ediyoruz arkadaşlar. Evet.
Makarnamız oldu.
Bu 1,5 makarna arkadaşlar.
1,5 paket.
1,5 değil mi? 1,5 paket.
Bitti.
Aha.
Oldu.
Oldu da bitti maşallah. Hadi afiyet olsun.